Refah İçin Hukuk'a hoş geldiniz. Daha İyi Yargı Derneği Başkanı Mehmet Gün'le birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim size de iyi yayınlar. Çok hareketli günlerden geçiyoruz. Daha çok işte M H P lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamaları üzerinden bugünkü e, konumuzu biri Cumhurba- e, bir Cumhurbaşkanı Kürt olsun, e, yardımcısı Kürt, bir tanesi Alevi olsun önerisi üzerine konuşacağız. Ama e, bir genel bir özet yapayım. Bu süreç nasıl başladı ya da işte bir örüntüyü çizelim. Hüdapar'ın aslında anayasanın ilk dört maddesinin e, değiştirilmesini konuşuyorduk. Sonra Devlet Bahçeli'nin e, süreci başlatması, Abdullah Öcalan'a e, çağrı yapmasıyla devam etti. E, daha sonrasında Suriye'de Esad rejimi yıkıldı ve yeni yönetim kuruldu. Sonra bizde süreç başladı ve şimdi silah yakma töreni oldu. En sonunda da komisyon kurulması bekleniyor e, gelecek günlerde. Bu, bütün bu süreci değerlendirdiğimizde bir örüntü görüyor musunuz?
Şimdi geriye doğru bakınca sanki bir örüntü var gibi geliyor.
Hı hı.
Çünkü durup dururken Hüdapar Başkanı niye anayasanın ilk dört maddesinin değiştirilmesini konuşmalıyız demişti. Ben de o zamanlar Yetkin Report'ta bir yazı yazmıştım. Buna ne gerek var? Zaten bu mümkün müdür? Bu meclis bunu yapabilir mi, yapamaz mı diye. E, nitekim birçok hukukçu da, anayasa hukukçusu da bu meclisin böyle bir kurucu meclis olmadı, bu değişikliği yapamayacağını söylemişti. O zaman garip bir şey gibi gelmişti. E, aradan belli bir zaman geçti. Daha Suriye'de bu olanlar yoktu. Sonra e, meclisin açılışında, değil mi? Şeyin Bahçeli'nin e, M H P ile e, DEM Parti arasındaki buzları erittiği, işte Cumhuriyet Halk Partisi ile de böyle yakınlaşma kurduğu böyle bir diyalog sürecinin oluştuğuna ilişkin bir şey oldu. Yine şaşırdık biz orada. Sonra Suriye'ye gittik. Bak, Suriye'de olanlara baktık. Böyle iki haftada Şam'ı ele geçirdi İdlib'deki H T Ş güçleri falan. Bir rejim değişti. Ruslar oradan çekildi. Ondan sonra e, bu arada bir Amerikan Büyükelçisi'nin söylediklerini de dikkate almak lazım. Suriye temsilcisi ve Türkiye Büyükelçisi. O da işte Sykes-Picot, Birinci Dünya Savaşı'nın sonundaki üzüntüler olmayacak falan dedi. E, işte geçenlerde Gaye Erkan bir şeyinde, röportajında demiş ki bulunduğu bir toplantıda, Amerika'da bulunduğu bir toplantıda bazı Amerikalı yetkililer United States of Türkiye diye bir şey söylemişler. Yani Türkiye Birleşik Devletleri gibi bir şey söylemişler. E bu P K K'nın kendisini feshetmesini istedi Öcalan. Öcalan'ın siyaset yapma imkanı doğuyor. İşte bunları hayata geçirmek için işte P K K kendisini feshetti, silahları sembolik olarak bıraktı falan gibi. Bu arada mecliste bir komisyon olacak. Nelerde anlaşıldı, muta, anlaşıldı mı? Hani bir anlaşma mı yapıldı yoksa mutabakat mı var? Onları da bilmiyoruz. Ama bir şeyler oluyor. Bu arada işte İran'ın nüfuzu kırıldı. Hamas, Hizbullah bir başka şey oldu. Gazze'de başka bir şey oluyor falan. Ee, İsrail sanki bizim sınırımıza geliyormuş gibi bir şeyde izlenim de oldu. Acaba bu şeydeki bizim bulunduğumuz bölgede bir şey mi var da bütün bunlar onun işaretini veren, işte yavaş yavaş insanları alıştıran bir şey mi gibi bir e, bakınca sanki bir örüntü var gibi e, geliyor. Ben gerçekten bunların arasında bir örüntü olabileceğini düşünüyorum. Artık şöyle düşünüyorum, yani bizim aklımıza hayalimize sığmayacak dediğimiz şeyleri gerçek olamaz diye e, şey yapıyoruz, kabul ediyoruz, ayırıyoruz ya onları. Şimdi akla hayale gelmeyecek her türlü senaryonun, spekülasyonun bölgemizde düşünülmüş, taşınılmış ve gerçekleştirilmek üzere yola çıkılmış olabileceği gibi bir düşünceye kapılıyorum.
Peki e, şeye geçecek olursak, Devlet Bahçeli'nin aslında açıklamasına geçecek olursak, M H P liderinin, e, daha doğrusu ilk başta Halk T V yazarı İsmail Saymaz e, yazmıştı köşesinde. E, milletvekilleriyle yaptığı toplantıda Cumhurbaşkanı'nın iki yardımcısı olsun, biri Kürt olsun, biri Alevi olsun açıklaması var. E, çözüm süreci e, konuşulurken e, geçen bir konuşma bu. Daha sonrasında da bu iddia doğrulandı. Bahçeli'nin bizzat kendisi açıklama yaptı ve doğruladı. Tabii bu e, açıklama yaparken de İsmail Saymaz'ı da e, hedef aldı, haberi yapan e, gazeteciyi. Bu açıklamayı aslında değerlendirmenizi isteyeceğim. Yasama dokunulmazlığı kapsamında nasıl değerlendirilebilir diye size sorayım.
Evet, Bahçeli'nin İsmail Say- Saymaz'ın haberleştirdiği sözleri birdenbire bir tartışma yarattı. Gerçekten hani böyle bir şey nasıl olabilir sorusunu soranlar gerçekten acaba yani bir bölüşüm mü oluyor? Yani devlet güçlerini de kurumlarını da bir bölüşüm mü oluyor e, diye sorular doğurdu. Bunların da başka Lübnanlaşmaya neden olabileceği gibi şeyler oluşturdu. Bu şeyleri, endişeleri ben çok haklı görüyorum. E, Çünkü şöyle bir şey, yani Cumhurbaşkanı'nın yardımcıları bu ve bu olsun denildiği zaman, iki tane yardımcı olduğu olsun denildiği zaman, eğer böyle bir şey olacak olursa o yardımcıların ne yetkileri olacak? Bu mesela doğal olarak gündeme gelir. Herhangi bir şeyde böyle bir rol oluşturunca yetkileri ne olacak, sorumluları ne olacak diye derhal onun arkasında olan güçler, taraflar derler ki bizim yetkilerimiz ve sorumluluklarımızı belirleyelim. Dolayısıyla devlet gücünün, yürütmede birleşmiş olan devlet gücünün bölüştürülmesi gibi bir şey olabilir. E bizim üniter devlette devlet gücü tektir, ancak üç tane kurum olabilir. Yürütme, yasama, işte yargı diye. E, yürütmenin yetkilerini bölüştürelim, şunları şunları verelim, bunları bunları verelim gibi bir şey olabilir. Bunun Lübnanlaşmayı çağrıştırması gayet normal. E, şimdi şöyle de bakmak lazım. Bu e, endişeleri dile getirmek, tartışmak elbette lazım da. E, peki Devlet Bahçeli bunları söyleme hakkına sahip olan birisi mi? Elbette. Milletvekili değil mi Devlet Bahçeli? Devlet Bahçeli milletvekili olarak yasama dokunulmazlığından yararlanıyor. Aklına gelen her fikri saçma da olsa, çok kabul edilmez de olsa söyleyebilir ve bunun yasama dokunulmazlığından yararlanır. Zaten iyi ve farklı şey fikirler, sağlıklı fikirler E, en uç fikirlerin ortaya çıkmasıyla saçmalığın bile ifade özgürlüğü ve e, karar alınmasına isabetlilik bakımından bir değeri var. O bakımdan bunları söylemekte hakkı var. E, yasama dokunulmazlığına kapsamında da bunları görmek lazım. Fakat bu şey, bunları böyle söyleyince, böyle bir sistem kuralım dersek, mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı iki tane yardımcısı olur. Bir tanesi işte şu olur, Alevi olur, dini bir ayrımı söylüyoruz. Öbürküsü de Kürt olur der isek o da ırksal bir ayrımı konuşuyoruz. Bizim e, devletimizin üniterliğine aykırı bu. E, hukuk karşısında herkes eşittir. Dini, inancı vesaire konularında ayrımcılık yapılamaz. Ayrımcılık dediğim şu, e, senin hangi ırktan ve hangi dinden olduğunu nasıl bilebilirim ben? Kimsenin bileceği, bilebileceği bir şey değil. Dolayısıyla bunların bizim mevcut hukuk düzenimizde ve anayasada buna ilişkin hüküm var. Onlara uygun değil. Nitekim işte bu bölünmeye yol açar, Lübnanlaşmaya yol açar vesaire vesaire gibi uzun dönemlerde böyle endişeleri olabilir şeyler üzerine Bahçeli kalktı, dedi ki bu benim gizli bir toplantıda yapmış olduğum bir şey, sızdırılması da şey şöyle de doğru değildir falan gibi. Bir de M H P'nin ülkenin bölünmesine ne kadar karşı olduğunu gösteren bir açıklama yaptı. Hı. Ama e, bu açıklama böyle anlıyorum. Yani ben de M H P'yi bir bölücülüğü teşvik eden bir şey parti olarak kurmuyorum. Tam tersine üniterliği korumak için çabalayan bir şey olarak görüyorum, parti olarak görüyorum. Fakat insanların e, düşüncelerinin gelişmesinde izlediği bir yol var. O da şöyle. Önce saçma olan şeyler gelir insanın aklına. Olmayacak şeyler gelir. Sonra onlar aklın içerisinde yavaş yavaş gelişirler. Yani oradan başlar. Sonra o yönde gelişirler. Tersi başka bir yönde de gidebilir de genel olarak o yönde gelişirler. Sonuçta ortaya çıkacak olan şey o yönde olur. E, Freudian slip dedikleri bir şey var. Yani insanın e, zihnindekinin dilinden kaçıvermesi gibi bir şey. Yani bir şey söyleyecektir de zihnindeki başka bir şey çıkıverir. Bu biraz onu gösterir gibi. Yani niyetini ortaya koyar gibi bir şey olabilir. Bu bakımdan böyle şeylerin ortaya atılmasının, konuşulmasının falan doğru olmadığını düşünüyorum. Sadece bir kişi değil, yani birçok insan bunları düşünebilir ama bunları ortaya atarken çok dikkatli olmak lazım. Gerçekten bizim siyasi partilerdeki yapılanmamız şöyle: liderler, merkez yönetimler çok güçlü, delegeler ve parti üyeleri liderlerin söylerin, söylemlerinde, hareketlerinde etkili olabilirler ama liderler genellikle tabanlarını yola geçiriyor. M H P de bunun en güzel örneklerinden birisi. Dolayısıyla Devlet Bahçeli'nin bunu söylemesi halinde onun karşısına durup da Sayın Başkanım bu doğru değildir diyecek birileri var mıdır biz bilmiyoruz onu. Belki kapalı kapılar ardında oluyordur. Hı hı. Çünkü lidere itaat M H P'de önemli oluyor. Bu bakımdan biraz şeyi sakıncalı görüyorum. Hı hı.
Yani
Peki e, insan hakları açısından da değerlendirdiğimizde bunu e, nasıl değerlendirmek gerekebilir? Sonuç itibariyle ırktan, mezhepten bahsediliyor e, ve e, bu şu ana kadar Türkiye'de en azından e, AK Parti, Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde olmayan bir şey ya da işte devlette e, olan bir şeyse daha öncesinde bize belki siz daha örnekleriyle anlatabilirsiniz.
Yani şöyle diyelim, Devlet Bahçeli'nin söylediği şekilde bakarsak hani olumlu bir şey yapıyormuş gibi. Yani bu, bu ırktan olanlara, bu e, dini inanıştan olanlara yürütmede temsil edilme, doğrudan temsil edilme imkanı veriyoruz gibi bir şey oluyor. Onu onu bulabildiğimizi düşünelim. Hadi o insanları bulduk, gerçekten doğru olanlarını bulduk gibi düşünelim. E, fakat oraya seçilmeyenler için, oraya talip olan başkaları için şöyle bir şey çıkıyor ortaya, bir ayrımcılık çıkıyor. Neden? Benim dini inancım işte ona uymadığı için ben o göreve talibim, olması gereken kişi benim, liyakat benim oraya gelmemi gerektiriyor. Ama e, o şeyden olmadığım, inançtan olmadığım için ben oraya seçilmedim. Bu bir ayrımcılık. Yani dini sebeple ayrımcılık. Öbürküsü ırksal bir sebeple ayrımcılık olur. Bizim e, bu dini ve ırksal sebeplerle ayrımcılığa uğramak temel insan haklarından e, birisi oluyor. Temel insan haklarını ihlal eden durum oluyor. Dolayısıyla hani bizim hani geleceğimiz için de doğru değil de insan hakları bakımından da doğru. Ben şey de şunu söyleyebilirim. Bizim yürürlükte bulunan hem anayasadaki hükümlerimize göre, hem ırkçılık, ayrımcılığa karşı hükümlerimize göre, hem altına imza attığımız uluslararası sözleşmelere göre bunun doğru olmadığını, aynı zamanda insan haklarına da aykırılık teşkil edecek. Başta görülmüyor ama biraz düşününce görülebiliyor.
Peki e, siyasi partilerin demokratlığı üzerinden de belki biraz daha irdeleyebiliriz Bahçeli'nin açıklamasını. Sonuç itibariyle böyle bir öneriyi başka bir e, partinin lideri yapmış olsaydı nasıl kabul edilebilirdi ya da e, konuşulabilir miydi? Bundan da e, çok e, bilmiyoruz belki. E, ama e, demokratlık açısından değerlendirdiğimizde nasıl yorumlamak gerekebilir?
Önce şunu kabul edelim. Türkiye'de siyasi partiler oligarşik.
Hı hı.
Yani merkez yönetimler çok güçlü yetkilere sahip. Tavanın merkez yönetimde temsil edilmesini merkez yönetimler kendileri belirliyor. Bunu akademik eserlerde şöyle tanımlıyorlar. Merkez yönetimler kendilerini seçecek olan kimselerin delege olmasını belirliyor. İlçe, ilçe delegeleri var, il delegeleri var, kongre delegeleri var. Bunlar böyle kimlerin ne olacağını en baştan e, merkez yönetimler belirliyorlar. Belki yüzde yüzünü olmuyor olsa bile yüzde Ne diyeyim, yarısından fazlasını falan böyle belirleme imkanları olduğu zaman hep onlar, o delegeler e, mevcut liderleri seçiyorlar. En son C H P'nin kurultayını hatırlayalım değil mi? C H P'nin kurultayında e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun belirlediği delegeler, değil mi? Ona oy verdiler. Gerçekten Kılıçdaroğlu'na o kadar çok eleştiren var ki ona oy verilmesi olağan şartlarda o kadar çok olmalı mıydı? Hayır. Değil mi? Daha e, değişik olarak ta, şey taraftarı olabilir de daha az sayıda olmasını beklerdiniz. E, öyle olunca bu şey delegelerin lidere birebir sadakati kolay kolay kırılamayan bir şey oluyor. Evet. Oysa siyasi partiler liderlerin oyun oynadıkları bir saha değil, tabanı temsil ettikleri bir saha. Dolayısıyla e, merkez yönetimlerin ve liderlerin tabanlar tarafından belirlenmesi ve değiştirilebiliyor olması lazım. İşte delegelik sistemi bunu önlüyor. Ben dele, delegelik sisteminin kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu antidemokratik bir durumu belirliyor. Dolayısıyla bizim geleceğimizle ilgili kararlara dört beş tane siyasi partinin başındaki liderlerimiz alıyorlar. Bu siyasi partilerin birisini diğerinden ayırt etmiyorum ben. Hepsi aşağı yukarı birbirlerine benziyorlar. Yani birisi diğerinden daha demokratik görülebilir ama neticede hepsinde lider sultası var. Merkez yönetim sultası var. İşte delegelik sistemi var. Delegelerin ne olacağına kim belirleyecek? Sonra bu partilerin mecliste temsil edilmesi şeylerine bakalım. Yani şöyle oy kullanacaksınız diyor. İnsanlar öyle oy kullanmak zorunda kalıyor. Anayasaya göre oylarını gizli olarak kullan, serbest ve gizli olarak kullanması gereken e, milletvekillerinin gizli kabinlere girerken bile şu oyu kullanıyorum diye gösterdiği hikayeleri hatırlıyoruz değil mi? Dolayısıyla bizim siyasi partilerimiz demokratik değil, oligarşik, merkez yönetimlerin, lider sultalarının hakim olduğu bir durum var. Böyle bir durumda böyle sözler çok daha önemli oluyor. Çok daha tehlikeli oluyor. Çünkü onların şu kabiliyeti var. Partisindekiler tamamıyla hakimler ve onlara bundan sonra böyle yapacağız dediklerini de kabul ettirebilirler. Böyle bir şey yapıldığında da bizim işte herkes, yazar, çizerlerin hepsinin söylediği gibi uzun vadede bizim bekamız tehlikeye girebilir.
Hı hı. Peki e, şunu da sormak istiyorum. Anayasal çerçevede de aslında bir e, değerlendirmenizi almak isterim. E, Bahçeli'nin açıklamasını. Bu mümkün olur mu? Bunun için yasa değiştirmek mi gerekir? Ne olması gerekir?
Ben bizim mevcut anayasamızda bunun olabileceğine imkan ve ihtimal vermiyorum. Yani anayasa hukukçularımız daha derin konuşabilirler. Ama böyle bir yapılanmanın anayasada gerçekleştirilebileceğine inanmıyorum. Çünkü ayrımcılık yasağı var, o maddeyi değiştirmek gerekiyor. Devletin üniterliğini bölüyoruz, başka bir esasa getiriyoruz. İlk, ilk dört madde onun için oradan yapılamaz. Dolayısıyla bizim anayasamızın içerisinde olmaz. Ama bana şu şey geliyor. Yani eğer e, bu e, Gaye Erkan'ın Amerika duyduğu gibi bir plan var ise, yani Türkiye artı etrafındaki şeyler, ülkeler, bozuk olan yerler falan, bunları bir araya getirelim de bunları hepsini Türkiye'nin liderliği altında birleştirelim gibi bir düşünce varsa, ticari ve ekonomik olarak mantığı olabilir böyle bir birleşmenin. Ee, ama Türkiye'nin anayasasını değiştirerek onları da böyle Türkiye'yi böyle e, toprağını genişleterek o sahaları da kendi bünyesine katarak bir şey yapılabileceğine ben e, bizim anayasamız izin vermiyor. E, bunun uluslararası alanda da olabileceğine inanmıyorum. Fakat e, Amerikan Büyükelçisi'nin söylemleri biraz düşündürüyor beni. E, biraz eski yıllara götürmek istiyorum ben. yirmi otuz yıl önceki zamanlarda böyle e, Batı dünyasında özellikle Anglo-Saksonların içerisindeki düşünürler bizim bulunduğumuz bölgede stabiliteyi sağlayabilmek için şey der, şöyle fikirler söyler. Ya o bölgede Osmanlı'nın yok edilmesi doğru değildi. Oraya Osmanlı'nın eski şeyini, gücünü ve şey yönetim yeteneklerini tekrar getirebilecek bir şey olması, belki Osmanlı'nın yeniden canlandırılması uygun olur gibi görüşler vardı. Bu şeyin Gaye Erkan'ın United States of Turkey, <laughs> yani Türkiye Birleşik Devletleri lafını duymasının boşuna olduğunu düşünmüyorum. Altında bir düşünce böyle olabilir. Stabilite zaten Türkiye bölgesinde stabiliteye katkıda bulunuyor, önemli katkılarda bulunuyor. E o zaman yani ekonomik olarak da mantığı varsa, bizim işte eski kültürümüzün bir parçasılar, e böyle bir şeyin nasıl bir birlikteliği olabilir der isek, bana göre olabilmesinin yolu şu, e, Avrupa Birliği'ne örnek alalım. Biz Avrupa Birliği'ne üye olmuş olsaydık, değil mi? Olabiliyorduk. Yani böyle bir şey olabilir belki. Yani bölgede bir ticaret şeyi kurulabilir, birlikteliği kurulabilir. Uluslararası bir anlaşma olarak ticari, serbest ticaret anlaşması, malların serbest dolaşımı, gümrüklerin birbirleriyle uyum, uyumlaştırılması falan gibi bir sürü anlaşmalar yapılır. Bu anlaşmalarla ekonomik olarak bir bütünlük oluşabilir. Böyle bir bütünlük oluşturmaya Türkiye'nin anayasası aykırı değil. Dediğim gibi Avrupa Birliği'ne üye olabiliyorsak bölgemizde de böyle bir birlikte oluşturabiliriz. Ama eğer Türkiye'nin topraklarını genişletecek, ondan sonra başkalarıyla birleştirecek, Türkiye'yi bir federasyon gibi bir şeye dönüştürecek de e, onun için de anayasayı üniter devletten federe devlet esasına getirecek, işte çok dilli olacak, çok şeyli olacak falan, Osmanlı'da olduğu gibi millet esaslı olacak bir anayasa yapmaya e, bizim şimdiki anayasamız izin vermez. Halkımızın da izin vereceğini düşünmüyorum.
Biraz zaten zor bir şey gibi.
Çok zor bir şey, halkımızın da izin vereceğini düşünmüyorum. Böyle bir şeye kalkışılmasa çok iyi olur.
Ama yani ne olacağını bilmiyorum çünkü olmayacak dediğimiz şeyler <laughs> gerçek oluyor yıllardan beri. Önümüzdeki, pardon önümüzdeki diyorum, geçmiş bir seneden beri olmayacak şeyler gerçek oluyor. İnşallah böyle bir şeye girişilmez. Evet.
Ben son olarak şunu sormak istiyorum. Tabii sizin de daha sonra eklemek istedikleriniz olursa onu da ekleyebiliriz. Aslında mecliste açılması beklenen komisyonla ilgili sormak istiyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, endişesi ve kaygıları var. Bir takım endişelerimiz, kaygılarımız var diyor. Çünkü e, bu meselenin e, sadece bir takım e, taraflar yerine herkesi kapsaması gerektiğini, Türkiye'yi kapsaması gerektiğini e, düşünüyorlar ve bu nedenle de bu komisyonda olmakla ilgili bir takım e, çekinceleri olduklarını her defasında hatırlatıyorlar. Nitekim e, geçtiğimiz gün e, MİT Başkanı İbrahim Kalın'la da görüştü Özgür Özel, e, Numan Kurtulmuş'la da görüştü Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ve bu konuşmalar oldu. Şimdi önümüzdeki günlerde bu komisyonda Cumhuriyet Halk Partisi'nin olup olmayacağını e, göreceğiz. E, ben aslında size komisyonu sormak istiyorum. Bu komisyonun işlevselliği nasıl olmalı? Hukuken de nasıl işlemeli ki e, belki de bir e, yararını görebilelim.
Yani demokratik olarak bakarsak mecliste böyle komisyonlar oluşması, o komisyonların temsil etmesi gayet arzu edilen bir şey. Sonra bir de biliyorsunuz bizim eskiden beri kanun kural yapma konusundaki kültürümüz şöyle ki idari makamlara kanun taslaklarını hazırlarlar. Onlar meclise gelir, birkaç milletvekili bunları sunarlar. Ee, iki bin on yedi değişikliğinde milletvekillerinin kanun taslakları hazırlaması konuşuldu. Ona, ona karar verildi. O hala gerçekleşmiyor, hala idari makamlar, bakanlıklar hazırlıyorlar ama bir milletvekili alıyor, sunuyor bunu o pratik bir şeyden dolayı. iki bin on yedide getirdiğimiz bu sistem çalışmıyor ama bu komisyonda böyle bir oluşum olabilir. Onlar milletvekilleri işte yasalaştırılmasını istedikleri şeyleri orada hazırlayabilirler. Çünkü geniş katılımlı olması, muhalefetin özellikle temsil edilmesi çok önemli. Çünkü şimdi bir yönetimde temsil asimetrisi var. Yerel seçim sonuçlarına göre birinci parti Cumhuriyet Halk Partisi, fakat meclisteki genel seçim, Cumhurbaşkanlığı seçimlerin sonucuna göre yürütmede ve mecliste e, Cumhur İttifakı iktidar. Dolayısıyla şu andaki durumda kim ne kadar temsil ediyor, işte çoğunlukta olanlar halkta ne kadar karşılığını buluyor bilmiyoruz. Ama her halükarda e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini alırsak nüfusun yüzde elli küsürü Cumhurbaşkanı lehinde, yüzde kırk dokuz küsürü de muhalefetin lehinde oy kullandı. Böyle olunca bizim özellikle işte bu gibi P K K gibi işte anayasadaki dil bilmem ne gibi konularda yapacağımız değişiklikler, öner, getirilen önerilerin kabul görmesi için o partilerin hepsinin orada temsil edilmesi lazım. Bu isabetli karar almak için olabilir. Yoksa formalite icabı olarak bakarsak E, Cumhur İttifakı çoğunluğu sağlıyor. Anayasa değiştirecek çoğunluk var mı? Referandum sağlayacak çoğunluğa ulaşabilir mi? Bunlar soru işareti ama kanun çıkarmak için e, ellerinde yeterli çoğunluk var. O zaman e, sadece formaliteyi yerine getirmek için değil, gerçekten halkın da içine sinecek bir anlaşmanın ortaya çıkarılabilmesi için bütün farklı görüşlerin temsil edilmesine ihtiyaç var. Bu farklı görüşler temsil edilmediği sürece toplumun o kesimi karşı kalmaya devam eder. Sırf temsil edilmediği için bile toplum ona karşı çıkabilir. Ee, sadece bizim şimdi bunları yüzde elli bir çoğunlukla, elli artı bir çoğunlukla kanun çıkaracağımız bir şekilde değil, bazılarında anayasa değişikliği yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla muhalif görüşlerin evet demesine ihtiyacımız var. Böyle bir sebepten dolayı bu e, imkanı kaybetmememiz uygun olur. Biz önümüzde çok ciddi meseleleri çözmeye kalkışıyoruz. Bu meseleleri çözerken halkımızın büyük bir çoğunluğunun buna katılıyor olması önemli. Tabii muhalefetin de C H P'nin özellikle Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğunun serbest bırakılması, yani bir önemli bir siyasi figür, Cumhurbaşkanı'nın en ciddi rakibi olarak ortaya çıkan kişinin de hakkında iddianame düzenlenmeden tutuklanmış olması belki anlaşılabilir. Elinde hazır belgeler vardı, bunları tamamlamak için zamana ihtiyacı varsa savcıların anlaşılabilir. Ama on dokuz Mart nere? Ağustos'a geldik nere? Bu şeyler bu kadar bekletilemez. Ben de eskiden biliyorum, Cumhurbaşkanı'nın yeğeni bir bankanın içini boşaltmakla suçlanıyordu. üç sene tutuklu, tutuklu kaldı. Hakkında dava açılmadı. O olabilir belki. Yani hukuken onu da kabul etmiyorum da ben. Yani belki ona bir şeyle gözle bakılabilir de ama siyasi bir rakibin, önemli bir rakibin e, tutuklu kalması, hakkında iddianame düzenlenmeden tutuklu kalmasını doğru bulmuyorum. İddianame düzenlensin, deliller açıklansın ne toplandıysa. Bunlar eğer tutuklanmaya haklı gösterecek bir delil, suç ortaya çıkarıyorsa tutuklu kalmaya devam etsin. Ama böyle bir şey olmadan muhalif olan bir şeyi, kimseyi e, tutuklu e, yapmak, aynı zamanda mecliste de bir komisyon oluşturup da oraya da siz de gelin demek biraz çelişiyor. Oraya gelmesi gereken kişi bana göre hani liderlerin yapacağı şeye, toplantılara İmamoğlu, e, teknik e, hususların konuşulacağı toplantılara da milletvekillerinin gelmesi lazım, değil mi? Bu bakımdan o komisyonu böyle biraz sakat e, olacak gibi düşünüyorum. Demokratik olarak sakat olacak gibi düşünüyorum. Yoksa formalite icabı meclis tüzüğüne bakarsın. Tüzükte böyle bir şey varsa, başkanın böyle bir yetkisi varsa buyurun kurabilirsiniz de ama kurduğunuzun altı boş olur.
Hı hı.
E, Numan Kurtulmuş'un bunu ne kadar yapabileceğini çok merakla bekliyorum doğrusu.
Peki e, son olarak şunu sormak istiyorum. E, şeyi söylediğiniz için, e, iddianame ile ilgili meseleyi söylediğiniz için merak ettiğim için soruyorum. Şimdi adli tatile girildiği için e, iddianame açılana kadar e, hazırlanmayacak değil mi? Böyle bir durumda e, serbestlik meselesi de ya da işte hani ola ki e, tahliyesi meselesi de olmaz değil mi?
Yok, adli tatil konusunda maalesef halkımız şöyle düşünüyor. Mahkemeler kapandı gibi düşünüyor.
<laughs> Evet.
Hayır, mahkemeler kapanmıyor.
<laughs> Evet. Hı hı.
Adli tatil şey demek, adli görevlilerin tatillerini yaptı, taşınmalarını yaptı.
Hı hı.
Mesela tayin oluyor, taşınıyor, yeni yerde evini buluyor, yıllık iznini kullanıyor falan. Öyle bir dönem. Mahkemeler görevde kalmaya devam ediyor.
Hı.
Ondan sonra işte savcılıklar görevde kalmaya devam ediyor. Birisi görevden izne gidiyorsa onun yerine bir başkası bakıyor. Hep böyle bir nöbetçisi bakıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu Ekrem, Ekrem İmamoğlu ile iddianamenin düzenlenmesinin adli tatil sebebiyle gecikmemesi lazım.
Hı.
Fakat eğer e, bu soruşturmayı yürüten, işte tutuklanmasını isteyen savcı tatile gidecek olur ise yerine gelecek olan savcının böyle kapsamlı bir dosyada iddianame düzenlenmesi fiilen zor.
Hı.
Yani sen benim önüme kocaman bir dosya bırakacaksın. Ben diğer işlerimi yaparken senin işlerine de bakacağım. Geleceğim bu dosyaya, ben buna bakamıyorum diye bir mazeret uydurup ay, şey ertelerim yere. Dolayısıyla hani mahkemeler, savcılıklar açık ama fiilen böyle bir gecikme durumu olabilir gibi geliyor. İmamoğlu'nun olayında bu gecikmenin hiçbir açıklaması yok. Yani izin, tamam, izin sebebiyle sıradan işler gecikebilir. Kabul ediyorum. Fakat bu kadar büyük siyasi sonuçları olan bir işin bu sebeple asla geciktirilmemesi lazım. Mesela ona bakan savcı izne gidecekse, izne çıkacaksa izin verilmemesi lazım. H S K'nın e, ya da işte başsavcılıkların bu izni vermemesi lazım.
Evet, bir de o dosya kapsamında e, çok fazla da belediye başkanı İmamoğlu e, en başında geliyor elbette ama toplam on beş tane şey e, belediye başkanı sonuç itibariyle tutuklu. E, üç yüze e, yakın kişinin iddianamede ismi geçiyor. Çok da e, uzun ve çetrefilli süreç. O yüzden sağlanması lazım.
Yani Sayın Erdoğan'ın belediye başkanlığından başbakanlığa geçmesini şey yaparsak, o oraya seçildiği zaman ne oldu? Bütün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki kadrolarıyla birlikte gitti.
Evet.
Binali Yıldırım mesela başbakan onun kadrosundan birisiydi. Ee, eğer Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ekrem İmamoğlu seçilebilir ise, ki diplomasını geri alması lazım vesaire, o şartları geçiyorum. O seçilse onunla birlikte Cumhurbaşkanı kadrolarını oluşturacak insanların hepsi hapiste. Değil mi?
Evet, doğru. Evet, hepsi hapiste.
Yani onun için böyle şey gibi siyasi geleceğimizin bu tutuklu kararıyla tutuklu e, tutuklu tutulması gibi, yani siyasi <laughs> geleceğimizin tutuklu tutulması gibi bir durum söz konusu oluyor. İşte bütün bu sebepler, yani bizim ülkemizin en önemli sorunu yönetim sorunu değil mi? Evet. Yönetim, bir sonraki yönetimimiz, yöneticimiz kim olacak? O kişinin kim olacağını belirleyen bu soruşturmada savcılıkların böyle izin falan bahanesiyle şeyi ertelememesi lazım. Tam tersine onlara izin bahanesiyle ertelediğiniz gibi spekülasyon yapılmasını önleyecek bir davranış sergilemesi lazım.
Çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin biri Cumhurbaşkanı Yardımcısı Kürt, birisi de Alevi olsun açıklamaları üzerinden hem hukuksal anlamda hem de anayasa bağlamında konuştuk. İyi akşamlar.